Aksaray'da akşam saatlerinde eski eşinin evini silahla basan şahıs dehşet saçtı. Olayda üç kişi hayatını kaybetti. Olay, Büyük Bölcek Mahallesi Büyük Bölcek Caddesi üzerinde bulunan bir apartmanın ikinci katındaki dairede yaşandı. İddiaya göre Tolga Kuş, boşandığı eski eşi Kübra Kılıç, otuz bir ve evde bulunan Kılıç'ın yakını Zeynep Ayaz'ı silahla vurdu. Kuş, daha sonra aynı silahla kendini vurdu. Eşini ve yakınını vurup kendi canına da kıydı. Silah seslerini duyan çevredeki vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Tolga Kuş ve Zeynep Ayaz'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralanan Kübra Kılıç ise ilk müdahalesinin ardından ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen Kübra Kılıç da kurtarılamadı ve hayatını kaybetti. Olayla ilgili kapsamlı soruşturma başlatıldı.
Büyük Bölcek Mahallesi.
Ciğerlerim yandı teyzem. Teyzem benim ciğerlerim yandı. Ciğerlerim yandı teyzem. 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 Ben ambulansa gittim. Ben ambulansa gittim. Ben vallahi.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.